Sayın Genel Başkanım, kıymetli divan üyeleri ve Türk Ocağı'nın çok saygıdeğer mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben konuşmama Türk dünyasının genel hali pür perişanıyla başlamak istiyorum. Nereden başlasak? İşte Bayırbucak, işte Türkmeneli, Karabağ belli, Doğu Türkistan'daki Çin zulmü belli, işte Kırım ve bizim hali pür perişan dış politikamız. İçeriye dönersek, içeride Güneydoğu kan gölü ve dış politikada yalnızlık ve terk edilmişlik. Yani tam anlamıyla çöken bir dış politika. Nereye yanalım? Nereye? Türk dünyasının hangi köşesine yanalım? Say say bitmiyor ki. Peki aziz ocaklılar, Türk dünyasının bu hali pürperişanı meydandayken benim devletimin başkanı, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Başkanı maalesef Kutlu Doğum Haftası törenlerinde babama sordum. Baba, biz Laz mıyız, Türk müyüz? Babam da oğlum ben de dedeme sordum. Dedem hocaydı. Ne gereği var Gürcüymüşün, Lazmışın, Türkmüşün, Ermeniymişin? Sen Müslümanım diyeceksin. Allah sana bunu soracak diyor. Peki buna itirazımız yok ki bizim. Ama ya milli kimlik? O milli kimlik ne olacak? Yeryüzünde bir Hristiyan birliğinden sınırların tamamen açıldığı Amerikalı'nın, İngiliz'in, Alman'ın, Cermen'in, Fransız'ın, Polonyalı'nın ben yalnız Hristiyanım dediği bir dünyadan bahsetmek mümkün mü? Veyahut da bir İslam birliğinden. Bugün Arap dünyası aynı soydan gelmesine rağmen bir sürü devletle temsil ediliyor. Buna rağmen bir araya gelemiyorlar. İmam-ı Azam dönemini iyi inceleyenler bilirler ki hayatını o mevali sistemiyle olan Arapların Türklere mevali gözüyle, yani Arap olmayan Müslümanlar gözüyle bakışını nasıl protest mücadelelerle geçirdiğini çok iyi idrak ederler. Değerli ocaklılar, Şimdi bu milli kimliğimiz yalın bir dini kimliğe dönüştürülmek üzereyken bize düşen büyük ama çok önemli görevler var. Biz Türk Ocaklılar olarak milli kimliğin inşasında Türk Birliği'nin yanında, Turan'ın yanında mutlaka ve mutlaka daha sıkı ve daha güçlü bir şekilde durmak mecburiyetindeyiz. Ben Türk Ocakları Sayın Genel Başkanı'nın kongre açış konuşmasındaki özellikle dış Türklerle ilgili bağlantılı konuşmaları ve projeksiyonla onları bize göstererek çalışmalarını yansıtmaları konusunda Türk Ocakları Genel Merkezi'ne Sayın Genel Başkan Mehmet Öz'ün nezdinde teşekkür ediyorum. Bu fevkalade güzel şeylerdir. Özellikle de bayağı asabımı bozan bir Rabia Kadir meselesi gündeme getirildi. Rabia Kadir, 75 yıl önce özgür olan Doğu Türkistan topraklarının Çin işgalinden sonra Çin boyunduruğuna baş kaldıran özgür bir Doğu Türkistan isteyen Doğu Türkistan'ın lideri bizim Rabia'mızdır. Biz başka Rabia'lara da belki saygı gösterebiliriz ama o bizim Rabia'mızdır. Elbette, elbette değerli arkadaşlar, bir emperyal sisteme karşı, Çin boyunduruğuna karşı milletler arası ilişkiler ve dış politika bağlamları açısından bir büyük devletin desteğini arkasında bulmanın o devletin ajan provokatörlüğüyle ne ilgisi olurmuş? Ne ilgisi olurmuş? Sorarım. Arkadaşlar, bu konuyu net bir şekilde gündeme getirdikten sonra ben Türk Ocakları'nın bugünkü çalışma şekli ve minvali üzerine itirazım yok. Fakat benim itirazım şuna: biz yalnız genel merkezi töhmet altında bırakmıyorum. Açıkça söylüyorum. Biz şubeler olarak da öz eleştiri yapmak mecburiyetindeyiz.